Bugün kameralarımızın karşısında deney yapacağız. Ne deneyi? Patlamalı, çatlamalı, yanmalı bir deney. İlk iş olarak arkadaşlar potasyum nitratımız var. Şimdi bu karıştırıcımın içerisine bir miktar potasyum nitrat atıyorum. İçerisine su döküyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ben fırçamla bir şey yazacağım bu önümdeki A4 kağıdına. Evet, ben kağıda şimdi bir şey yazdım. Kağıdımı önüme koyuyorum ve kağıdımı yakıyorum. Deneyin detaylı versiyonuna Basfi ile Deneysel Bilim YouTube kanalından ulaşabilirsiniz.